Benim askerim dedi. Onlar ve biz de Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye eylemler, protestolar düzenlendi. Kılıç atıp Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyen teğmenlerimiz ve ihraç kararı sonrasında teğmenlere destek, yalnız olmadıklarını hissettirmek ve ihraç kararına karşı tepkiler sürüyor. Nereye götüreceğim sizi? İzmir'e. İzmir'de Atatürkçü Düşünce Derneği teğmenler için yürüdü. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç disiplin konusu, orada attıkları slogan ya da kendi aralarında gösteri nedeniyle değil derken.
Tamamen askerlik disipliniyle alakalı bir durum söz konusu. Teğmenlerle ilgili konu e, bir disiplin konusu. Yani orada attıkları slogan nedeniyle ya da orada yaptıkları kendi aralarındaki gösteri nedeniyle değil.
Mustafa Kemal'in askerleri izlediler. Teğmenliğin nişanesi olan kılıç çatma anında subaylık yemini ettiler. Önce haklarında disiplinsizlik soruşturması açıldı. Sonra da yetiştikleri T S K'dan ihraç edildiler. beş teğmen ve üç komutanları. Teğmenlere yurdun dört bir yanından destek sürüyor. İzmir'de de Atatürkçü Düşünce Derneği, Zafer Partisi ve Eğitim İş gibi çok sayıda kurumun çağrısıyla eylem yapıldı.
Yaşamlarının en anlamlı gününde teğmenlerimizin, devletimizin temel değerlerine ve ebedi başkomutanlarına bağlılıklarını dile getirmeleri cezalandırılacak değil, tersine alkışlanacak bir davranış olarak değerlendirilmelidir.
Zaten yürürlükteki metni okudunuz, yemininizi yaptınız. Eski metni tekrar ısrarla ezberleyerek okumanız e, askerlik açısından bir disiplin suçu olduğuna Yüksek Disiplin Kurulu, Milli Savunma Bakanlığı'nın karar verdi. Tabii ki yargı denetimine açık bir karar.
Hukuka ve yürürlükteki yasalara uygun olmadığı da Türk milletinin bu denli haksız bir kararı vicdanına sığdırabileceği de düşünülemez.